Merhaba sevgili gençler. Bugün farklı bir zeka oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuz ekranda gördüğünüz resimlere benzer resimlerde anlatılmak isteneni bulmayla alakalı. Oyunun adı Resfebe arkadaşlar. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdi biraz kafa yoracağız. Resfebenin tanımıyla başlayacağız arkadaşlar. Resfebe sayı, metin, resim, renk ve kavramları kullanarak oluşturulan küçük bulmacalardır. Kelime anlamı resim ve alfabenin birleşiminden geliyormuş arkadaşlar. Res buradan geliyor, B de buradan geliyor. F'nin nereden geldiğini ben de anlayamadım. Ben bu videoda size resfebe çözerken kullanacağınız pratik yöntemleri anlatacağım arkadaşlar. Burada verilen sayı, metin, resim, renk ve kavramları içeren farklı resfebelerden örnekler vereceğim. İlk örneğimiz bu arkadaşlar. Siz örnekleri ben çözmeden önce videonuzu durdurup kendiniz çözmeye çalışın arkadaşlar. Video sonunda da kaç tanesini doğru yaptığınızı benimle paylaşırsınız. Bu şekil ve metin içeren bir resfebe. Hemen şeklimizin ne olduğunu biliyorsunuz. Ok, oku yazdık. Burada da us yazıyor arkadaşlar. Us'u da yazdım. Okus pokus'un okusu olabilir mi? Olabilir. Fakat burada us kelimesinde bir ilginçlik var değil mi? Farklı olan şeyleri bulmaya çalışıyorsunuz. Us kelimesi düz yazılmamış, dikey olarak, yani yan olarak yazılmış arkadaşlar. Us demeyeceğiz buna, yan olan us. Yani yanus diyeceğiz. Şimdi okursak kelimemizin anlamını bulmuş oluruz. Ok, yan, us. Okyanus oldu arkadaşlar. Bu şekilden okyanus çıkabileceğini tahmin edememişsinizdir büyük ihtimal. Resfebe böyle bir şey. İlk zamanlarda sıkıcı gelebilir ya da basit gelebilir ama çok farklı, çok üst seviye örnekler var arkadaşlar. Onları da ilerleyen zamanlarda yapacağız. İkinci örneğimiz, yine videoyu durdurup kendiniz bulmaya çalışın. Bunu okulda öğrencilerimle çözerken bulmakta çok zorlanın ama küçük bir ipucuyla hemen buluyorlar. Bir şehir adı dediğim zaman tabii çocuklar hemen buluyorlar. Büyük ihtimal siz de hemen bulmuşsunuzdur. Resimde bir balık var. Onu yazdık. Geliyoruz, bakın burası bir hapishane. Balık hapiste. Balık hapiste olur mu? Olmaz. Hapis kelimesinin benzerlerini bulmaya çalışıyoruz. Hapis olma, hapse girmek, esir olmak. Evet, esir kelimesi. Balık esir. Yani balık esir. I love you balık esir. Bu arada balık esirli değilim arkadaşlar. Üçüncü resfebe örneğimiz. Yine kendiniz bulmaya çalışın. Burada da resim ve renk kullanarak anlatılan bir resfebe var. Burada ne görüyorsunuz? Bir kol görüyorsunuz. Nasıl bir kol? Siyah bir kol. Fakat ki siyah kol diye bir şey yok. O zaman siyah kelimesinin eş anlamlılarını deneyerek devam ediyoruz. Siyahın eş anlamlısı karadır. Kara yazarsanız karakol olacaktır. Dördüncü örneğimiz arkadaşlar, resfebeyi gören arkadaşların en çok karşılaştığı örnek bu. Eğer okulda öğretmenlerin size bundan bahsettiyse mutlaka bu örneği vermiştir. Büyük ihtimal siz de cevabı hemen bulmuşsunuzdur. Resmimizde bir pi sembolü var. Pi. Ve pi'nin üzerinde lavlar var arkadaşlar. Lavları da yazdığım zaman pilav oluyor. Cevabımız pilav. Evet, beşinci örneğimiz, yine durdurup kendinizi çözmeye çalışıyorsunuz. Bu örnekte de notalar ve metin verilmiş arkadaşlar. Bu resmde de buraya müzik kelimesi düşünebilirsiniz. Farklı kelimeler düşünebilirsiniz. Buradaki olay buradaki notaların değerleriyle ilgili. Üçüncü çizgide yer alan notanın adı Si notası arkadaşlar. Si.
Birinci çizgide yer alan nota mi notası ve T harfini koyduğunuzda simit kelimesini bulabiliyorsunuz. Bu arada buna benzer videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu aşağıdaki beğen butonuna tıklayarak beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Şimdi 6. örneğimize devam edelim. Bu benim en sevdiğim resfebelerden biri arkadaşlar. Bulmakta gerçekten öğrenciler çok zorlanıyor. Gerçekten de zor bir resfebe. Hadi durdurun, kendiniz bulmaya çalışın. Ben çözmeye devam edeceğim. Burada sadece yan duran bir S var. Başka hiçbir şey yok. Eksik ya da fazla bir şey yok arkadaşlar. Bunu yaparken öncelikle ne görüyorsunuz? Bir S harfi var. Tamam. Bu S harfinin rengiyle alakalı arkadaşlar. Rengimiz ne? Kırmızı. Kırmızının diğer adı aldır arkadaşlar. Al. Al yazılı bir S. Bir de S'nin başka bir özelliği daha var. S burada yan olarak yazılmış. Yanı da yazarsam al yans oluyor arkadaşlar. Yani yan duran kırmızı bir S harfi var. Al yans diye bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu S harfinden alyans çıkacağını hayatta düşünemezsiniz. Ama nasıl olduğunu da gördük arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonra her hafta pazar günü yaptığım haftanın zeka sorusu videoları benzeri bir videoyu da cumartesi günleri resfebe örnekleri tarzında yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Siz de kendi yaptığınız resfebe örneklerini Facebook, Twitter veya Instagram üzerinden Bir Garip Matematikçi kanalının hesaplarını etiketleyerek paylaşırsanız ya da direkt bana o hesaplardan yollarsanız bu videolarda sizin yaptığınız resfebeleri sizin isimlerinizi kullanarak da yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yanda gördüğünüz resfebenin cevabını ve bu konudaki önerilerinizi, görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yeni videoları kaçırmamak için ekranda gördüğünüz logomuza tıklayarak kanalımıza kolayca abone olabiliyorsunuz. Sloganımızı unutmuyoruz. Takipte kalın ve tavsiyeye devam edin. Herkes bir garip matematikçiyi tanıyana kadar bir dahaki videoda görüşürüz.